Değerli K P S S adayları, hepiniz hoş geldiniz. Vatandaşlık kitabım çıktı. Bu videoda elimden geldiğince videoyu da uzatmadan hızlıca size tanıtımını yapacağım. Video sonunda da indirim kodu vereceğim sizlere. İki kitabı beraber almanız halinde bir indirim veriyoruz. O indirimden faydalanabilirsiniz. Arkadaşlar, vatandaşlık notlarını çıkardım. Bunu çıkarmamın sebebi her K P S S sınavından bir iki hafta önce özellikle vatandaşlığı güncel bilgileri halletmemiş olan öğrenciler bana saldırıyorlar Instagram'dan. Hocam lütfen çıkarın, hocam ne olursunuz çıkarın bir an önce diye. Çünkü vatandaşlığı bir haftada başka türlü halletme imkanınız yok arkadaşlar. Benim notlarım tamamen sınava yönelik, ayrıntıya girmeden nokta atışı notlar. Vatandaşlığın özellikle bazı yerleri var sıkıcı olan, tanımlar, kavramlar, açıklamaları uzun olan. Onların hiçbirini almadım. ÖSYM'nin en çok sorduğu yerleri, sorabileceği yerleri, sınavda nasıl çıkar, aklımızda nasıl kazınır, bu şekilde notları hazırladım. Şimdi resimlerini de tek tek göstereceğim. Kıymetli arkadaşlar, kitabı tamamen tablo ve grafiklerle destekledim. Ben vatandaşlığın tablo ve grafiklerle öğretilmesi taraftarıyım. Özellikle deftere yazanlar var satır satır. Vatandaşlık böyle öğrenilmez. Kendi kendinize işkence ediyorsunuz aslında, farkında değilsiniz. iki bin yirmi K P S S genel tekrarda ben vatandaşlığı anlatmıştım bu notlardan. Bu notları sadece güncelledim. Aynı notlar. O notları sadece son bir hafta kala izleyenler sınavda yedi net yapan, full çeken çok öğrencim oldu. Videonun altındaki yorumlara da bakabilirsiniz. Genellikle vatandaşlıkta yapılan hata şu: vatandaşlığa başlanılıyor, sıkıcı konulara geliniyor, detaylara geliniyor, boğuluyor öğrenci ve sıkılıyor, bırakıyor vatandaşlığı, öyle kalıyor. Yani öğrencilere sorduğumda hep birinci, ikinci konuda kaldığını görüyorum. Orada bırakmış oluyor. Ama bu notlarda bırakmayacaksınız. Sonuna kadar eğlenerek öğreneceksiniz. Akılda kalıcı olan şifreleri de şifreli şekilde resimde gördüğünüz gibi kitapta verdim. Ve en önemlisi insan hakları hukukundan ayrıntıya da girdim. Sorabileceği her yeri de aldım. Recep Tayyip Erdoğan geçen sene açıklamıştı insan hakları hukukundan K P S S'de sorulacak diye ve geçen sene bir soru çıktı. Bu sene belki bir çıkar, belki iki çıkar, bilmiyoruz. Ama mutlaka buradan sorular gelecektir. E, burayı detaylı şekilde ele aldım. Resimde gördüğünüz gibi grafiklerden, sunumlardan, her şeyden yararlandım. Yeter ki böyle okurken sıkılmayın diye. Sınavda da aklınıza grafikler, resimler gelsin diye. Bunun da gerçekten faydasını önceki sınavlara giren öğrencilerin yorumlarından biliyorum. Sınav anında soruyu görüyorum hocam diyor. Direkt grafik aklıma geliyor diyor. Tak tak yapıyorum diyordu. O yüzden gene bu şekilde devam ettik. Çünkü arkadaşlar vatandaşlık, tekrar söylüyorum, satır satır yazılarak, defalarca not alınarak öğrenilecek bir ders değil. Tamamen grafiklerle, tablolarla, resimlerle eğlenceli hale getirerek öğrenebilirsiniz. Özellikle de sınava bir hafta kalmışken vatandaşlığa hiç başlamamış kişiler veya başlamış yarıda bırakmış veya bitirmiş ama bir genel tekrar olsun diyen kişiler için tamamen birebir uygundur.
Arkadaşlar bu notlarda vatandaşlığın hepsi yok. Onu söyleyeyim. Yaklaşık yüzde yetmiş beş, yüzde seksenlik kısmı var. Kalan yüzde yirmi, yirmi beşlik kısmı almadım. Çok detay geliyor, tanımlar var. Sıkılmanızı istemedim. Zaten onu da alsam konu anlatım kitabınızdan bir farkı kalmazdı bunun. Bunun farkı o yüzden, e, nokta atışı konuları, sorulması çok muhtemel olan çıkabilecek yerleri en basit, en sade şekilde sizlere öğretebilmekte amacımız. Kıymetli arkadaşlar, bir de güncel bilgiler kitabım var. Türkiye'nin en güncel kitabı. E K P S S'de bekçilik sınavında, yurt dışı öğretmenliği sınavında birçok sınavda sorular tutturdu. Bir bekçilik sınavında beş soru yakaladı. Onun dışındaki tüm sınavlarda fullledi arkadaşlar. Bu kitabı alan arkadaşlarıma bir de tek videoda güncel bilgiler adlı bir P D F'im var. Burada da bakın şöyle eşleştirmeler, pekiştirmeler, soru çözümleri var. Bu kitabı alan arkadaşlara bunu hediye ediyoruz arkadaşlar. Mutlaka sınavdan önce alıp okumanızı şiddetle öneririm. Artı kırk yedi deneme eki de kitabın sonunda bulunuyor. Şimdi arkadaşlar bu iki kitabı, vatandaşlık ve bu kitabı alırken çok soru geliyor. Hocam indirim kodunu nereye yazacağım? Hocam işte vatandaşlığı aldım, güncel bilgileri alamıyorum, sepete ekleyemiyorum gibisinden. Tek video yapayım dedim. Hem soru soran olursa bu videonun linkini de vereyim dedim. Şimdi açıklama kısmında vatandaşlık kitabının linkini ekleyeceğim. Linke tıklıyorsunuz. Bakın burada satın al demiyorsunuz, sepete ekle diyorsunuz. Sepete ekle dedikten sonra alışverişe devam et diyorsunuz. Alışverişe devam et deyince şöyle bir ekran gelecek karşınıza. Memur Jargonu iki bin yirmi iki Güncel ve Kültürel Bilgiler kitabına tıklıyorsunuz. Sonra bu kitabı da sepete ekliyorsunuz. Ondan sonra sepette iki kitabınız olacak ve şurada alışverişi tamamla diye bir bildiri çıkar. Ya da sepete tıklayıp alışverişi tamamla diyeceksiniz. Buraya bilgilerinizi yazıyorsunuz. Özellikle şu e-posta alanını doğru yazın. Çünkü kitaplar e-postanıza geliyor dijital ürün olduğu için. Yani e-postadan indireceksiniz. Sadece şurada bahsettiğim şu P D F gelmeyecek. Bunu da WhatsApp hattımıza yazarak hediyenizi isteyebilirsiniz. Sonra ödeme bilgilerine geleceksiniz. Ödeme bilgilerinde sayfayı en aşağı kaydırdığınızda bakın şöyle bir indirim kodu olan bir kutucuk olacak. Bu kutucuğa aboneyim on yazdığınızda fiyat kırk dokuz liraya düşecek. üç P D F'i kırk dokuz T L'ye alabileceksiniz. Yani tanesi aslında bir tanesi on altı on beş liraya falan denk geliyor. Ve aldıktan sonra dediğim gibi arkadaşlar Gmail'inize bir mail gelecek. O maili açtığınızda dijital ürünü indir yazacak. Orayı güzelce okuyun. Dijital ürünü indire tıkladığınızda da maili, kitabı indirebilirsiniz. Vatandaşlık notlarım iki bin on sekiz, iki bin yirmide, iki bin yirmi birde beni hiç yanıltmadı. Her zaman soru tutturdu ve en kötü ihtimal yedi net yaptırdı. Fullleyen de çok oldu. Ama Ö S Y M bildiğiniz üzere bir iki soruyu çok zor soruyor. Çalışanın bile yapamadığı soru oluyor.
Onu da soru çözümlerle denemelerde halledeceğimizi umuyorum. Halledemezsek diye en kötü yedi net diyorum. İnşallah yedi net oradan yapacağız. Güncel bilgilerde de E K P S S'de fullledik arkadaşlar. Bekçilikte beş soru yakaladık. Onun öncesinde yapılan kamu kurum sınavlarında beş sınav yapıldı. Bunlar işte mülakatlarda çıkan olsun, Ö S Y M'nin olsun, Milli Eğitim Bakanlığı'nın olsun, bu sınavlarda bu kitap hepsini yakaladı. Ben bunun videosunu da yaptım yakaladığım sorular diye. Onu da izleyebilirsiniz. Yani içiniz ferah olarak kitabı alın. Bütün güncel bilgiler burada arkadaşlar. iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki yılında yapılan, sorulması muhtemel olan tüm günceller burada. Hatta şu P D F'i bekçilik sınavına giren arkadaş sabah açıyor. Sabah iki saat erken uyanıyor, iki saat bakıyor, dört soru yapıyor. Hani bir P D F'ten dört soru da ayrı bir başarı oldu bizim için. Bu üç P D F ve yayınladığım denemeler videosuyla on beş soruyu halledeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi sadece bu P D F'leri alarak iş bitmiyor. Tekrar etmeniz lazım. Özellikle şu an vatandaşlık ve güncel bilgiler videoları yayınlıyorum. Onları güzelce izleyin. Vatandaşlıkta mesela burada ayrıntıya girmediğim, e, sıkıcı olan yerleri videoda ben anlatıyorum ki, e, siz sıkılmadan o konuyu da halledin diye. Kitabı aldıktan sonra mutlaka yorumlarda fikrinizi bekliyorum. Geri dönüşlerinizi de bekliyorum. İnşallah on beşte on beş yaparız. Puanınıza sekiz puan etki ediyor on beş soru. Bu sekiz puanı hanenize yazdırırız diye umut ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.